Arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Hexa nokta i o'nun part ikisini çekiyorum. Ee, bugün yüzde yüz yapmaya çalışacağım. Diğer videomda e, yapmaya çalıştım ama olmadı. Çünkü yani bot, botlar vardı. Botun ne olduğunu bilirsinizdir. Bazılarını da bilmez. Robot yani. Ee, şimdi online oynayıp şimdi belki de gerçek kişiler olabilir. İnşallah yüzde yüz yapabilirim. Zaten ben e, yüz bir defa yüzde yüz yaptım. Rekor üstüne rekor kırdım. Şimdi başlayalım. Yanımda hem kardeşlerim var. O yüzden ses çıkabilir. Şimdi başlayalım. Bazı arkadaşlarım var. İngilizce konuşuyoruz oyunda. Şimdi başlayalım. Zaten hani bazı kişiler bu oyunları biliyordur. Kenardan kenardan yapıyoruz ama yapsak ne olacak? Habire kesiyorlar. Ülkemizi bölüyorlar. O yüzden çok gıcık oluyor bu bana. O yüzden büyük büyük alanlar yapıp yüzde doksan yapıp kenarlardan oyunu bitirebilirim. Ama adam doğduğu için tam önünde zorlu oluyor. Şu anlık konuşan yok. Yazan yok. Biz gene de yazalım. Başka oyunlar da oynuyorum. Ama sizin istediğiniz gibi Roblox falan telefondan şey yapamıyorum. Onları bilgisayardan yapabiliyorum ama bilgisayarımı da şu anlık çıkaramıyorum. Onlardan video çekmiyorum. Ben de mecbur telefondan yapıyorum. Çünkü telefondan daha kolay oluyor. Roblox ve Minecraft oynayamıyorum. Brawl Stars mesela. Yani özür diyerek diyorum. Şu olanız. Tam birleseydi o benim zaten hallederdi. Hani lan selam desene. Kardeşim video ben YouTuber anlamıştır. Birazcık kardeşim bir dahakine kötü konuşma yani. Ne lan diye falan.
Uzun süren bir video olacak. Kenny ismin ne kardeş? Fure. Daha yeni açtım. Daha yeni açtım. Bir video video var. Video var. Şimdi devam edelim. Ya şu Pink'in şu olması kan. Kanka mı demek istiyorsun yoksa? Kan bak bakayım hesabı var mı? Bir dakika arkadaşlar. Ha Renat. Okey. Sen galiba Türkçe biliyorsun. Sert oynamam lazım ama şu Pink'in şu olması, bakın arkadaşlar şu, şu sağ köşede pink var. O yüzü geçtiği anda donmaya başlıyor. Bu çok gıcık. O yüzden internetinizin iyi olması lazım. Ve bu oyunda Hexa diye birisi var. Pro kişiler var. Ben de onun arasından birisiyim. Ee, bu onlar öyle pro ki adamlar yüzde doksan yapıyor. Ben gelince bitiriyorum. Abi abone olursan videonu like yapsın. Teşekkürler. Ya Rabbim bak. Diyor ki ve bir de yensinler. Teşekkür ederim. Bana yardımın çok iyi olurdu. Ama ben anlaşılan yapamayacağım çünkü pinkim gidiyor. Şöyle yüzde yüz videosu. Kardeş fotoğrafını ne koydun?
Daha yeniyim.
Anladım.
Ko
Oğlum o çocuk üşür. O çocuk
İşte abla öyle yani, ben anlamadım diyorum.
koymadım. Madım.
Şimdi ben gitsem çok erken değil mi şu an?
Şu anda annem geldi.
Şu an benim gitmem için erken değil mi abla?
Şş, annem konuşuyor şu anda.
şöyle biraz daha şey yap. Yani bir, bir, bu haftada bu haftayı da atlat da en azından beş haftalık olsun.
Arkadaşıyla konuşuyordu. Neyse, problem yok. Devam edelim. Kardeşim artık yazma yani. Ben anlaşılan yüzde yüz yapamayacağım ama yüz bir defa yaptım. Bir yıl boyunca bu oyunu oynadım. Televizyondan oynadım en fazla. Ve hep de bunu oynuyorum. Çünkü bayılıyorum. yüz level veya yüz yirmi levele kadar şu, bu oyunu oynayacağım. Bittin. Hexa çok pro. Ben diyorum ama ilk defa ölüyor bana. Abi Free Games mi? Normal. Normal. Fure. Eski ismim. Eski ismim I O Games. Neyse arkadaşlar, anlaşılan belli. Aha arkadaşlar, dediğim kişi bu ya. Ya kral gibi adam ya. Chester Di Roma geldi ya. Chester Di Roma niye geliyor ya? Chester Di Roma her neyse fark etmez. Çat. Şu G P'leri toplayayım ki level atlayayım. Televizyonda yirmi sekiz, burada on bir falandı galiba. on iki de olabilir. Devam ki. Abi abone oldum. Ok. Videomuzun bakayım video kaç olmuş. Betty Bombi. Video sekiz dakika olmuş. Yarabbim ya. Bir şu ülkeme girme, girme. Şu an benim kankam.
Arkadaşlar an I'm YouTuber. Ben YouTuber'ım. Yes. Cihan'ı Aga. Channel galiba, channel kanaldı galiba. Her neyse. Bakarız. Çeviriye. Lütfen giy, o ne lan? Gelmeye gelmeye Chester. Chester mıydı o? Uy. Bu saatte Chester olmalı. Ya hayır ya, yapma şunu be. Abi videoyu ne zaman yayınlayacaksın? Şimdi. Neyse, yüzde yüz yapamayacağım anlaşılan. Ben de şimdilik görüşürüz çünkü çok fazla kişi var. Biraz azalırsa belki part üçte e, yapabilirim. Video bu kadar. Hepinize teşekkürler.